Gündem Haberdar yayınından hepinize merhabalar. Özellikle son zamanlarda ortaya çıkan bayağı bir yolsuzluk haberi var ve bu yolsuzlukların işte Esenyurt Belediyesi'nden başlamıştı Sedat Peker. Birçok yerde yansıyan biçimi var. Tabii bu yolsuzluklarda önemli suç unsurları da var. Polisin, emniyetin, yargının, savcılığın işin içerisine bulaşmasıyla birlikte aynı zamanda işte kaset skandalının ve şantajlarının da ortada olduğu bir e, yolsuzluk projesi var. Tabii bu yolsuzluk projeleri küçük belediyelerde milyonlarca doları bulurken dışarıya yansıması nasıl oluyor ve bu Katar'la olan ilişkiler nasıl ilerliyor? Önce oradan başlayacağım gündemi ele almaya. Oradan ele alırken Bilal Erdoğan'la Katar arasındaki ilişki ve Bilal Erdoğan'ın önemli kasalarından birini açıklayacağım. Bugün burada açıklayacağım bilgilerin tamamı daha önce açıklanmış olan bilgiler değil ee, ve Bilal Erdoğan'la Katar arasındaki ilişkiyi anlatma adına da önemli bir durum olacak. Bir de bu yüz yirmi sekiz milyar dolardan bahsediliyordu ya, hani yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede ve Katar'a nasıl aktarılmış olabilir bu? Daha doğrusu ben bunun Katar'da olduğunu yazmıştım daha evvel. Katar'a nasıl, hangi vesilelerle aktarılıyor? Bunun da bize e, önemli bir ip ucunu vermiş olacak bu yayın. Kara para aklama işi nasıl oluyor? Bu para işi nasıl dönüyor? Oğullar işin içerisinde nerede var? P T T'yi Binali Yıldırım'ın oğlu değil sadece. Eski Diyanet İşleri Bakanı Mehmet Görmez'in oğlu Burak Görmez, Bilal Erdoğan'la birlikte onun alt firmaları ve kasalarıyla birlikte nasıl soyuyor? Biraz da onlara değinmiş olacağım. Önem, elimde çok önemli bilgiler var. Bunun tamamını sizinle bugün paylaşmaya çalışacağım. Sonra da diğer bir gündem, Can Ataklı'nın gündeme getirmiş olduğu Meral Akşener'e Erdoğan'ın iktidar teklifinde bulunduğu ve bunun karşılığında da yargılanmama garantisi istediği böyle bir durum söz konusu olabilir mi? Erdoğan ile Meral Akşener anlaşmış olabilirler mi? Böyle bir teklif söz konusu mudur? Onun değerlendirmesini yapacağım. Fakat önce Bilal Erdoğan'ın kasalarından bahsedelim. Başta söyleyeceğimizi, en sonda söyleyeceğimizi en başta söylemiş olalım. Bilal Erdoğan'ın önemli kasalarından biri A K P'nin eski Gençlik Kolları Başkanı İsmail Karaosmanoğlu. İsmail Karaosmanoğlu'nu incelediğinizde karşınıza Katar'la olan ilişkileri çıkar. Katar Savunma Bakanlığı ile arasındaki ilişki çok önemli. Katar'daki askeri projeler ve askeri ihaleler, sanayi ihalelerini, savunma ihalelerini tamamını, silah ihalelerinin tamamını Bilal Erdoğan adına, dolayısıyla da babası Erdoğan adına, Tayyip Erdoğan adına takip eden kişi İsmail Karaosmanoğlu. İsmail Karaosmanoğlu Erdoğan'ın, Bilal Erdoğan'ın gizli kasalarından biri, önemli kasalarından biri. Son olarak aslında ben bu araştırmayı şundan ötürü yaptım. Katar'daki askeri öğrencilerin gelip Türkiye'de tıp eğitimi alması, ücretsiz tıp, tıp eğitimi alması ile ilgili araştırmalar yaparken karşıma Katar Savunma Bakanı çıktı. Katar Savunma Bakanı ve askeri ihaleleri de takip ederken Türkiye ayağında İsmail Karaosmanoğlu karşıma çıktı. İsmail Karaosmanoğlu bir önceki işte Kocaeli Belediye Başkanı İbrahim Karaosmanoğlu'nun da oğlu, A K P Gençlik Eski Gençlik Kolları başkanlarından biriydi ve Bilal Erdoğan'a doğrudan çalışıyor, birlikte hareket ediyorlar. Sadece Katar'la olan münasebetleri değil, Türkiye'de de nasıl vurgunlar yapmışlar, biraz da ona değineceğim. Önemli bir kasa, şimdi tabii bu kasalar ve paralar nasıl aktarılıyor? Bilal Erdoğan'ın önemli müttefiklerinden, önemli para ayaklarından bir tanesini, bir tanesini Doğa Şehircilik İç ve Dış Ticaret A Ş oluşturuyor. Bu isme dikkat edin. Doğa Şehircilik İç ve Dış Ticaret A Ş. Doğa Şehircilik her yerde karşımıza çıkıyor. Doğa Şehircilik iki bin dört senesinde Sümerbank'ın Bakırköy'deki yerini satın alan firma. Arsayı aldıkları zaman kırk dört milyon dolara alıyorlar arsayı. Arsanın imar planları ve proje planları izinleriyle birlikte sadece arsanın değeri, Sümerbank arsasının değeri bir milyar dolara yaklaşıyor. Peki bu imar arsaları ve projeler çıkarılırken neler yapılıyor? Dönemin Başbakanı Erdoğan tarafından TOKİ'nin ve Emlak Konut'un, ki bunlar Başbakanlığa bağlı birimler, bunların kanunlarında, yasalarında değişiklikler yapılıyor. İlçe ve belediyelere bağlı olan, il ve ilçe belediyelere bağlı olan arsalar üzerindeki yetkiler e, TOKİ'ye ve Emlak Konut'a devrediliyor. Orada çok önemli bir isim karşımıza çıkıyor. Ankara'da TOKİ'de sadece görevi uzmanlık olan iki bin beş yılında TOKİ'nin, işte Ankara'nın sadece uygulama projelerinde uzman görev yapan basit sıradan bir memur karşımıza çıkıyor. O memur İstanbul'a transfer ediliyor. İstanbul'a transfer edildikten sonra bu memur üzerinden çok önemli projelere onay veriliyor. Nedir o projeler? Bir tanesi Zeytinburnu Büyük Yolu projesi, diğeri Ataköy sahildeki Kuzu Holding projesi. Hatırlarsanız Anayasa Mahkemesi bile devreye girmişti. Bir dönem yürütme durdurmayı durdurmaya karar vermişlerdi. Daha sonra tekrar yeniden gündeme geldi. Bu Bakırköy'de Prova otuz dört e, projesi ki işte bugün şu anda size anlatacağım Bilal Erdoğan'ın içinde bulunduğu Doğa Şehircilik İç ve Dış Ticaret A Ş'nin önemli bir projesi olan ve milyarlarca dolar vurgunun olduğu, yolsuzluğun olduğu, aynı zamanda da Katar'la olan ilişkilerde karşımıza çıkan bir ilişkiler ağını görmüş olacağız. Bir diğeri de Basın Ekspres yolundaki e, Karat e, otuz dört diye bir e, proje. Bu projede taşkın sularının üzerine yapılacak olan projeler. E, tapu senedine ve İstanbul'un bu imar planını incelediğiniz zaman Osmanlı döneminden başlayarak, hatta öncesinden başlayarak Birçok yerde tehlikeli görülen dere, dere yatakları olan ya da taşkın suların atı, atıkları yerler olan ya da tarihi eserler, tarihi yerler olan e, ve imar izni verilmeyen, iki bin yıldan beridir imar izni verilmeyen yerlere imar izni Ankara'dan getirilen bu memur tarafından veriliyor ve bu memur Bilal Erdoğan'ın şirketlerinin e, bütün bu kasalarının, şirketlerinin imar ve proje işlerini yapan, ona imza atan bir memur. Kim bu memur? Kim bu adam? Bu memur bir anda TOKİ'de uzmanken emlak konutun işte getirilip İstanbul Avrupa yakasındaki bütün yatırımlarının onayı ve desteğini sağlayacak yetkilere donatılıyor. Sonra da gerek TOKİ'nin gerek emlak konutun bütün projelerinde yetkili olacak isimlerden bile, bakanlıklardan bile, bakanlardan bile üstün yetkilerle donatılan ve bütün bu projelere getir parayı, ver parayı, al imarı mantığıyla hareket eden Murat Kurum, bugünkü Çevre Bakanı. Bugün hani bir milyon TOKİ projesiyle bir milyonuncu açılışını yaptılar ya. İşte o Murat Kurum Ankara'da sıradan bir memurken bu bütün bu işlerde kullanılmak üzere önce İstanbul'a transfer ediliyor. Bilal Erdoğan'ın bütün işlerinin ve pisliklerinin kasasını, o görevi yürütüyor, yürütüyor. Bütün şirketlerin onayları onun elinden geçiyor. İstanbul'un talan edilmesinde en büyük rolü bu oynuyor, bu isim oynuyor ve bu isim bugün Çevre ve Şehircilik Bakanı olarak karşımıza çıkıyor. Hani böyle sert sert bakan, tip tip bakan bir herif var ya, işte o herif. Ancak öyle hatırlayabilirsiniz o adamı. Başka da bir icraatından hatırlayamazsınız. Bir de böyle perde arkasında gizli, saklı, örtülü milyarlarca dolar im, im, dolarlık imar rantından karşınıza çıkıyor. İşte bu Bakırköy Prova otuz dört Sümerbank'ta, Sümerbank'ın o arsasını aldıktan sonra imar planlarıyla kırk dört milyon dolarlık bir yeri bir anda yüz bir milyar bir milyar dolara yakın bir iş hacmi oluşturacak bir kapasiteye el birliğiyle, maharetiyle oluşturuyorlar bunlar. Bakırköy Belediyesi zaman zaman mahkemeye başvurarak orayı durdurma yetkisi kararı almasına rağmen tekrar yeniden devreye giren bakanlık tarafından o yetkiler kaldırılıyor, mahkeme kararları kaldırılıyor ve bu anlaşma yapılıyor. yedi büyük blok, üç büyük blokta otele ayrılmış şekilde sadece arsa değerinin bir milyar dolara yaklaşmış olduğu bir yerden bahsediliyor. Ve bu yerde Hilton Oteli neyin yerine dikiliyor? Bilin bakalım. Evet, bir cami, Sümerbank Camisi yıkılıyor. Caminin yerine de Hilton Oteli'ni dikiyorlar. Hani var ya şu A K P camileri savunan, hani diyor ya işte geçmişte camilerimiz yıkıldı falan. İşte bu A K P bunu yapıyor. Aynı zamanda tarihi müzeler, binalar var Bizans döneminden kalma. Onlar da o arsa üzerinde, onu da yıkıyorlar. Ve o tarihi eser kaçakçılığına girecek şekilde oradaki bütün tarihi eserler de bir gecede yok ediliyor. Herhangi bir şekilde teftişe tabi tutulmadan Kültür Bakanlığı da işin içerisine sokulmadan o tarihi eserlerde kim bilir nerelere kaçılıyor, kaçırılıyor. İşin içerisinde imar rantından tutun da tarihi eser kaçakçılığına kadar her şey var. Peki bu varlık içerisinde karşımıza çıkan şirket hangi şirket? Ee, bu şirket Doğa Şehircilik. Bilal Erdoğan'la ilişkisi nedir? Doğa Şehircilik İç ve Dış Ticaret A Ş'nin sahibi Kemal Ayvacı, oğulları var Ömer Faruk Ayvacı ve İlyas Ayvacı. İlyas Ayvacı'nın nikah şahidi Recep Tayyip Erdoğan. Bu kadar da birbirlerine yakınlar. Bu aile ilişkileri de bu şekilde devam ediyor. Peki ne oluyor? Bu Katar'da askeri ihaleler, inşaat ihaleleri ve savunma ihaleleri açılıyor. Türkiye'den birçok ihale, devlet ihalesi, askeri ihale ve savunma ihalesi Katar'a veriliyor. Nasıl işliyor? O işleyiş nasıl devam ediyor? on Kasım iki bin on yedi senesinde M D S Savunma Teknolojileri diye bir şirket kuruluyor. M D S Savunma Şirketi, baktığınız zaman ticari sicil kaydına e, bu şirket yüz bin T L sermaye ile kurulan bir şirket. Resmi evraklardan bahsediyorum. yüz bin T L ile M D S Savunma Teknolojileri ve İnşaat Şirketi kuruluyor. Bu şirketin sahibi kim? Bu şirketin sahibi Doğa Şehircilik İç ve Dış Ticaret A Ş. Yani İlyas Ayvacı. Aynı şirket bir alt şirket kuruyor. Kaça kuruyor bu şirketini? yüz bin T L sermaye ile kuruyor. Peki ne oluyor dersiniz? Bu yüz bin T L sermaye ile olan kurulan şirket on dört Mart iki bin on sekiz tarihinde Katar'la dört yüz milyon dolarlık e, ortaklık müttefiklik anlaşması yapıyor. dört yüz milyon dolar. Bu M D S savunma şirketi ve aynı zamanda işte Doğa Şehircilik şirketi olan bu şirketin önemli ortaklarından biri Bilal Erdoğan'ın kasası, kasalarından İsmail Karaosmanoğlu. Önce olur da günün birinde birileri bunları araştırır, ortaya çıkar diye İsmail Karaosmanoğlu'nu gizli tutuyorlar. Şirkette hiçbir belgede, hiçbir kayıtta ismi yok. Fakat Katar'la olan ilişkiler başladıktan sonra, paralar akmaya başladıktan sonra İsmail Karaosmanoğlu şirketin içerisinde yetkili ve bazı belgelerde isimleriyle, imzalarıyla karşımıza çıkmış oluyor. Anlaşılan o ki milyon dolarlarca lira para gelirken, gelirken Erdoğan ve Ayvacı arasında, ailesi arasında güven problemi yaşandığından olacak. Bütün işlerin içerisinde gizli kasa İsmail Karaosmanoğlu açıktan ilave edilerek, eklenerek karşımıza çıkıyor. Peki M D S teknolojileri ne yapıyor Katar'la olan iletişimde? Türkiye'nin Savunma Bakanlığı'nın vermiş olduğu bazı ihaleleri, bir iki ihaleyi önce açıktan yapıyorlar, şeffaf yapıyor görüntüsü vermek için. Basına yansıyan kısımlardan sonra bir milyon, iki milyon dolarlık ihaleler bir anda yüz milyon, iki yüz milyon, üç yüz milyon, dört yüz milyon dolarlık ihalelere çıkıyor ve takla attırılarak Katar'a paralar bu şekilde aktarılıyor.
Bugün devletin yapmış olduğu savunma ihaleleri, askeri ihaleler, silah kaçakçılığına girecek olacak derecedeki büyük silah ticaretlerinin tamamı bu ihaleler kapsamında sözüm ona M D S bünyesi altında Katar'la olan ilişkilerle yapılıyor. Merkez Bankası'nın paraları başta olmak üzere Türkiye Cumhuriyeti Hazinesi'nin parasının neredeyse tamamı e, bu ihaleler yapılıyor gibi gösterilerek Katar'a aktarılıyor. Peki Katar'a aktarılıyor da Katar'daki ortaklar kimler? Katar'daki ortaklar Katar'ın Savunma Bakanlığı'yla birlikte Bilal Erdoğan'ın aslında kurmuş olduğu şirketler. Şirketin bir ayağını Türkiye'de oluşturuyorlar, öbür ayağını Katar'da oluşturuyorlar. Katarlı yetkililerin bazılarının isimleri üzerine yapılıyor bu. Oradan buradan verdikleri ihaleyi oraya almış oluyorlar. bir milyon dolarlık ihaleyi yüz milyon dolara alıyorlar. Buradaki parayı, Türkiye'deki parayı da oraya aktarıyorlar. Merkez Bankası'nın içi böyle boşaltılıyor, hazine böyle boşaltılıyor. Milyonlarca dolarlık para oraya gidiyor. O paranın bir kısmı tekrar yeniden geri dönüyor Türkiye'ye. Türkiye'ye dönen o parayı kendi seçim propagandalarında millete para dağıtarak, belediyelerine dağıtarak, bir şekilde milleti satın alarak yapmış oldukları paralarda kullanıyorlar. Fakat milyar dolarlık olacak olan büyük para ve sermaye grubu tamamen Katar'ın elinde duruyor. Katar'daki önemli iletişim ağı da Bilal Erdoğan üzerinden ve İsmail Karaosmanoğlu üzerinden takip ediliyor. Peki e, bununla yetiniyorlar mı? M D S ile yetiniyorlar mı? Hayır, yetinmiyorlar. Bunlar bir de başka şirket kuruyorlar. Doğa Mobil İletişim Teknolojileri adı altında bir şirket daha kuruyorlar. Bu şirket Doğa Mobil İletişim Teknolojilerinin e, önemli bir ismi var. Karşımıza çıkan Ömer Faruk Ayvacı ve İlyas Ayvacı'dan farklı olarak bir ortağı daha var. Şirketin bir müdürü daha var. O da Murat Mutlu. Murat Mutlu'nun önemi nereden karşımıza çıkıyor? Farklı farklı mesela şirketler kuruluyor. Şirketlerin bünyesinde. Murat Mutlu da eski Diyanet İşleri Başkanı'nın oğlu, Burak Mehmet Görmez'in oğlu. Burak Görmez'le birlikte bunların ikisi bu Doğa e, A Ş'nin, Şehircilik A Ş'nin önemli kasaları, iş sür, e, takipçileri ve sürdürücüleri ve kara para aklama işi de dahil olmak üzere birçok işte kullanılıyorlar. Bu şirketlerde Bilal Erdoğan'ın üst çatıda bulunduğu, Bilal Erdoğan'ın bağlı olmuş olduğu o para aklama, para aktarma işlerin, işlerinde yer alıyorlar. Nasıl yapıyorlar mesela? P T T'yi milyonlarca dolar yolsuzluğa bulaştırmışlar. Yapmış olduğu işlerden bir tanesi de bunların bu. Ne yapıyorlar peki? P T T güvenlik kamerası ihalesini alıyorlar bunlar. Bu ihaleyi, aldıkları ihalenin bedelini Çin'den getirmiş oldukları üç yüz seksen bin dolarlık kameraları, üç yüz seksen bin dolarlık kameraları yüz milyon T L'ye P T T'ye satıyorlar.
üç yüz seksen bin dolar, yüz milyon T L. Aradaki farkı artık siz hesaplayın. Peki bunu yaparken nasıl bir yol takip ediyorlar? Doğa Mobil İletişim Teknolojileriyle birlikte Burak Görmez'in şirketi olan, baş harfleri S T M olan bu şirket, Burak Görmez'in bu şirketi önce ihaleyi alıyor gibi görünüyor. Bunu Doğa Mobil İletişim'den Mobimark İletişim Teknolojilerine ihale aktarılıyor. Mobimark İletişim Teknolojilerinin müdürü kim? Murat Mutlu. Yani Doğa Mobil İletişim'in müdürü olan kişiyle aynı şahıs. Bir müdür, bir şirketin müdürlüğünü yaparken paslaşarak sahibi olan başka bir şirkete o ihaleyi paslıyor. <laughs> Sonra ne oluyor? Mobi Teknolojileri almış olduğu bu ihaleyi nereye aktarıyor? Londra'ya aktarıyor. Litius, Londra'da Litius diye bir İngiltere'de bir şirket kurmuşlar. Litius'a aktarıyorlar. Litius kimin? Litius şirketi de bunların. Doğa Mobil, Mobimark, Litius hepsi aynı çatının. Hepsi Doğa Şehirciliğin, Ayvacı ailesinin, hepsi Erdoğan'ın, Bilal Erdoğan'ın. Kuruyorlar. Biri Burak Görmez devreye giriyor, ihaleyi alıyor gibi yapıyor. Bunu Doğa Mobil'e, Doğa Mobil'de Mobi, Mobimark iletişime veriyor. Mobimark iletişim Litius'a veriyor. Litius ne yapıyor? Bunu Hong Kong'a gönderiyor. Hong Kong ne yapıyor? Çin'e gönderiyor. Çin'den mal ürünü buraya geliyor. Türkiye aslında doğrudan Çin'den üç yüz seksen bin dolara alacağı bir şeyi bu şekilde kendi şirketlerini kuran bu şeyler üzerinden, adımlar üzerinden adım adım Türkiye böylece soyuluyor. Ve para aktarılıyor, para tek bir yerde bulundurulmuyor ve para bu şekilde aklanarak geri geliyor. İşte bu kara para aklama olaylarından öte bir de milyonlarca dolarlık vurgun bu şekilde karşımıza çıkıyor. Tezgahı çok güzel kurmuşlar. Ana çatı bir şirket kuruyorlar. İhaleyi sanki o alıyormuş gibi yapıyorlar. Alt çatı şirketler var. Oralara aktarılıyor. Onlardan başka yerlere, başka ülkelere gidiyor. Başka ülkelere giren şirketler de kendi şirketleri. O şirketler üzerinden sanırım paranın izini kaybetmeye çalışmak için yapıyorlar bütün bunları. Oradan başka üç ülke daha devreye giriyor. İngiltere'den Hong Kong'a, Hong Kong'dan Çin'e, Çin'den tekrar Türkiye'ye gelen üç yüz seksen bin doların yüz milyon dolara dönüştüğü bir yüz milyon T L'ye dönüştüğü bir proje karşımıza çıkıyor. Bu şekilde devam ediyor. Başka bir durum, Türk Telekom'un aksesuarları yine eski Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez'in oğlu Burak Görmez tarafından satın alınıyor. İhaleler yine alınıyor gibi görülüyor. Ve bunlar yine Murat Mutlu'nun şirketlerine aktarılıyor. Yine orada paslaşmalar oluyor. Yine bir milyon dolarlık ürün yüz milyon dolara çıkarılabiliyor. Ve bu aksesuarlar çeşitli şekillerde çeşitli şirketler tarafından yine satılarak ve piyasaya sürülerek yine milyonlarca dolarlık vurgunlar yapılıyor. Bir de power bank'ler var. Yani bu harici şarjlar var ya, harici şarj, şarj cihazları. Bunu P T T'ye aldırıyorlar. Üzerinde P T T logosu var. P T T'ye aldırıyorlar. Peki neden alınıyor bu power bank'ler? Bu power bank'ler önemli siyasetçiler, kendi, daha doğrusu bütün siyasilerin, kendi teşkilatlarının, hakimlerin, savcıların, onun bunun çocuklarına kendilerine hediye paket olarak hazırlanıyor ve bunlar hediye paket olarak, rüşvetler olarak, gönül almalar olarak gönderiliyor. Power bank olarak alınan bu şarjlar P T T logosu üzerinde duran Litus firmasının İngiltere'deki Murat Mutlu'nun da ortağı oldu, Bilal Erdoğan'ların ortağı oldu, sahibi oldu. Litus firmasının e, bir şeyi gibi, üretimi gibi getirilen bu power bankler e, P T T'ye ihale ediliyor. Yani rüşvet olarak dağıtılan şeylerin parası da P T T'den alınıyor. Rüşveti bile ceplerinden vermiyorlar. Rüşveti bile P T T'yi dolandırarak veriyorlar. Güvenlik kamerası sistemlerini P T T'nin bu şekilde e, boşaltıyorlar içini P T T'nin ve aynı zamanda diğer taraftan da rüşvetlerini yapmış oldukları rüşvetlere bile P T T logosu bastırarak bütün bu ürünlerin tamamını kendi ellerinden çıkarıp siyasetçilere ve etrafındaki insanlara, bürokratlara rüşvet olarak dağıtıyorlar. İş o kadar ayağa düşüyor ki artık sizler P T T logosu basılmış olan bu ürünleri kendiniz bile internetten online satın alabiliyorsunuz. Sonra piyasadan birileri bunları topluyor, parasının P T T tarafından verilmiş oldu ve piyasaya bedava dağıtılan bu ürünler toplanılıyor. P T T logosu üzerine basılı olan bu cihazlar Apple garantisi varmış gibi gösterilerek, daha doğrusu Apple'e uygunluğu söz konusudur diye reklamı yapılarak, garantisi değil, böyle yapılarak şimdi online satışları yapılabiliyor. Tepeden tırnağa, yediden yetmişe işte böyle soyuluyor e, Türkiye. Böyle soyulurken işte Katar'a da rüşvet veriliyor. Hem siyasi hem politik rüşvetler veriliyor. İşte o rüşvetlerden biri, verilen önemli rüşvetlerden biri, savunma sanayinde ve askerisinde yer alacak olan Katar'daki insanların, geleceğin askerlerinin Türkiye'de tıp eğitimi alabileceklerine yönelik, sınavsız girebileceklerine yönelik böyle politikalarla, böyle imzalar atılarak bir de bu şekilde bu talana ortak olacak şekilde rüşvet Katar'a verilmiş oluyor ve milyarlarca dolar böyle aktarılıyor. Bunun Kanal İstanbul tarafı var ki zaten şehrin bir tarafı Kanal İstanbul'u bölerek iki şehir yapmayı düşünüyorlar. Şehrin bir tarafında Katar emirinin annesi var. Bütün emirlik orayı satın almış durumda. Şehir onlara çalışacak. Diğer tarafta da Berat Albayrak var.
Bilal Erdoğan var ve onların orada parselledikleri şeyler var. İstanbul'u böyle bölerek de kendi aralarında paylaşmış durumdalar. Böyle büyük bir vurgun operasyon karşımızda duruyor. Türkiye'nin neresini elinize atarsanız atın, işte karşınıza çıkacak olan büyük yolsuzluk, devasa yolsuzluklar böylece net bir şekilde ortaya çıkıyor. Hiçbir şey unutmayın. Katar'a verilen hiçbir rüşvet, yapılan hiçbir anlaşma karşılıksız değil. Araştırdığınızda işte karşınıza bütün bunlar çıkıyor. Az biraz araştırdım. Araştırmalarda karşıma çıkan bütün ticari sicil belgelerinin tamamı bu. Birbiriyle iletişimi olan, ilişkisi olan bu şirketleri nasıl tespit edebilirsiniz? Çok basit. Bunun için böyle çok ara şey olmanıza, Sherlock Holmes olmanıza gerek yok. Biraz araştırmacı gazeteci olmanız yeterlidir. Adreslerine bakarsınız, telefon numaralarına da bakarsınız. Bir de bakıyorsunuz ki sicil kaydında, ticari sicil kaydında kurmuş oldukları şirketler ve alt şirketlerin tamamının te, iletişim telefon numaraları bilgileriyle birlikte adreslerinin de aynı olduğunu görürsünüz. Bir de şirketin kurucuları aynı olmasa bile bir alt perdede şirket müdürlerinin aynı bir kişinin aynı şirketin birkaç şirketin müdürü olarak karşınıza çıktığını görmüş olursunuz. Zaten şirket ortaklıkları da sahiplerinde de baktığınızda oradan da net bir şekilde görürsünüz. Başka başka isimler varmış gibi görülse de ortak isimleri oradan çok net bir şekilde görebilirsiniz. Ve onları araştırdığınızda karşınıza mutlak manada oğullar çıkıyor. Ya Binali Yıldırım'ın oğlu çıkıyor ya da Bilal Erdoğan çıkıyor ya da en kötü ihtimalle Berat Albayrak karşınızda duruyor bütün bu işleri yapanlar olarak. Gelelim diğer gündemimize. O da Meral Akşener'e teklif, iktidar teklifi götürüldüğü ve bazı yetkilerinden Erdoğan'ın vazgeçerek bunun karşılığında da yargılanma istemediğini, böyle bir iddia var. Sanırım eski gazeteciler gündeme gelmek için duydukları her şeyleri anlatmayı tercih ediyorlar. Mantıktan uzak olsa da böyle şeyler söylüyorlar. Bir kez daha söyleyeyim, net bir şekilde söyleyeyim. Erdoğan ne Ali Babacan'la anlaştı, Ali Babacan benim yerime gelsin ben yargılanmadan kurtulayım diye, ne de Meral Akşener'e böyle bir teklif götürmüş değil. Erdoğan'ı ya bilmiyorlar bunlar, ya salağa yatıyorlar ya da tuhaf tuhaf duydukları kahve dedikodularını yaymayla meşguller. Böyle bir şey asla söz konusu olmaz, olamaz. Öyle bir durumdalar ki bugün iktidarın iyisini bile hiç kimseyle paylaşamayacak vaziyetteler, durumdalar. Böyle bir şeyi zaten Erdoğan kendisi yap, yani böyle bir şey yapamaz zaten. Çıkıp Erdoğan kendi kitlesine şunu mu söyleyecek? İYİ Parti'ye oy verin, ben iktidarın bir bölümünü bunlarla paylaşacağım mı diyecek? Bunu yapamaz zaten. Böyle bir şey zaten söz konusu olamaz.
Meral Akşener'e böyle giden bir teklif söz konusu olamaz. Böyle bir duyum sadece gündeme gelmek için bazı eski gazeteciler canları sıkılıyorlar. Çok fazla gündem olamıyorlar. Gündeme gelmek için en uçuk böyle tuhaf tuhaf iddiaları getirip gündemin içerisine sokmaya çalışıyorlar. Zaten üç beş gün konuşuluyor, sonra da unutulup gidiyor böyle gündemler. Şayet olamaz ya, milyonda bir böyle bir ihtimal oldu şayet. Şayet Erdoğan Akşener'le kulağına gidecek şekilde böyle bir teklifte bulundu şayet. İhtimal vermiyorum, faraza konuşuyorum. Bunun bir nedeni olabilir, ikinci bir nedeni yoktur. O da İYİ Parti Meral Akşener'i biraz bununla oyalamaktır, kafasını karıştırmaktır. İlâ nihaye Erdoğan'ın böyle bir düşüncesi söz konusu olamaz. İktidarı asla bırakmayacaklar. Kaybettikleri zaman bile bırakmamak için direnecekler ve ondan sonra zaten dananın kuyruğu bir şekilde kopacak. Buna emin olabilirsiniz. Şu andaki Türkiye siyaseti içinde bulunduğu paradigma açısından tamamen çıkmaza girmiş durumdadır. İktidarıyla muhalefetiyle bu işin içerisinden çıkacak durumda değillerdir. Bu yapı hepsinin temel, hep diyorum bu yapı, bu Türkiye, bu Türkiye'nin bu mevcut siyaset anlayışı yıkılmış olan, yıkılmakta olan eski gündemlerin yerine, eski paradigmaların yerine oluşturmaya çalışılan Erdoğan paradigmasıyla birlikte iktidarın muhalefetiyle mevcut Türkiye siyaset anlayışının tamamının üzerine yıkılacaktır. O yıkım gerçekleştirdikten, gerçekleştikten sonra yeni konjonktörler belirecektir. Bu yeni konjonktörde yeni siyasi partiler, yeni aktörler, yeni oluşumlar, yeni söylemlerle birlikte Türkiye başka bir mecraya taşınacaktır. Mevcut muhalefeti iktidarıyla bütün bu durumun hepsine bakarak hepiniz biliyorum ki ümitsizliğe düşüyorsunuz. Onlar gitse bunlar mı gelecek? Bunların bunlardan hiçbir farkı yok diyorsunuz. İşte farkı olmadığını da zaten kendiniz biliyorsunuz, söylüyorsunuz. Zaten de farkları yok. Emin olabilirsiniz ki Türkiye'nin meselesi sadece iktidar ve muhalefet meselesi değil, Türkiye'nin kirli siyaset anlayışı meselesidir. Ve bu politikanın kirli siyaset anlayışının yıkılmasıyla her şey düze çıkacaktır. Emin olmanız gereken ve ümitli olmanız gereken şey de bütün bu kirli siyaset anlayışının yıkılıp gideceği ve yeni paradigmalar, yeni konjonktörler, yeni aktörler, yeni siyasi partiler ve yeni oluşumlarla bambaşka bir evreye de geçilecek. O nasıl olur? Ne zaman olur? İşte onu daha sonra konuşuruz. Bugünün gündemi onlar değil. Bugünün konjektörüne bakarak, bugünün çıkmazına bakarak, bugünün yapılanmalarına bakarak sakın ola ki yarın adına endişe duymayın. Yarınlarımız güzel olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.